<gülüşmeler> buralım, var gitmek diye çaplamak üzereyim dersinden tutup da becereyim ortalık olmuşum düzeleyim çok demek yetim bu abi. Vay. Bu abi hadi kal koynaşalım kız. Çok kız çok kız. <laughs> koynaşalım kız. Azıcık yandan, azıcık üstten. Hepsine birden verelim kız. Ama hadi kol koynaşalım kız. Tepinelim <laughs> yasaklarda o yanında. Ne diyor <laughs> abi ya <olyalım> nedir <kız>. bu? Ha ne diyor <laughs> sen bu Bırak şarkı söyleyin oğlum. Aha. Ha ne elimiz? Abi bak var ya. Sen bilmiyorsun biz aşı aşırık abi. Aşı mı aşırık. Aşır aşırık Abi.

Allah ula ula bu görsün gençler de her yere karşı güzel çekildi. Ula bu bizim bekar aldı ula çakır aldı bizim hani. Ula bu evine anlar çekildi de. Ha yarar çekiyor selam bana o zaman. Acı elime çekiyor sana. Ha. ha işte Allah. <laughs> her dönemde devam bak. Daha çıkar <laughs> bey. Daha çıkar bey. Parasızlığı garibanlığın gözü kör olsun ya. Allah Allah abi ya de ya. Ha. Lan bu kameraman mı atıyordur? O köle. O kölecik. Biz ona kısaca kölecik diyoruz. Lan bizi niye çekiyor? Ha öyle değilce de ha tam değil. Senin de var. Harbisi ya. Yok, o da <laughs> bende var. Saç <Sanki> başı. O da var ya. Bide bende var. Abi sen hep böyle dik mi durursun ha? E yok, ben hep böyle yamuk dururum. şey geliyor. İyi abi iyi bende rahat bulmamışım.